Merhaba Siber Gerçeklerin kıymetli dinleyicileri. Şimdi özellikle gençleri ilgilendiren bir konudayız. Oyunlarda başlayan sohbetler. Abi beni eklesene, takıma seni alalım gibi masum başlayan cümlelerin nasıl bir dolandırıcılık tuzağına dönüştüğünü konuşacağız.
Çok doğru. Oyun içi sohbetler sadece oyun için kullanılmıyor artık. Dolandırıcılar buraya da sızdı ve özellikle çocukları, gençleri hedef alıyor.
Peki nasıl başlıyor bu dolandırıcılık?
Genellikle oyun içinde biri arkadaşlık kuruyor. Sen çok iyi oynuyorsun. Turnuvaya birlikte girelim. Sana özel skin linki atayım gibi konuşmalar başlıyor. Güven sağlandıktan sonra link yollanıyor, dosya indiriliyor ya da para isteniyor.
Yani artık dış bağlantı oyunun parçası gibi gösteriliyor.
Evet, çocuklar bunu bir teklif, ödül veya hediye sanıyor. Ama bazen linkler hesap çalan sitelere yönlendiriyor, bazen de kredi kartı isteniyor. Hatta bazıları hesap bilgisi alıp sonra şantaj yapıyor. Geçen ay bir çocuk oyun arkadaşının verdiği skin çekilişi linkine tıkladı. Giriş yaptığı anda hesabı çalındı. Hesap çalan kişi diğer arkadaşlarına mesaj atarak "Bana para yollar mısınız? Acil durum" dedi. Üç farklı kişi kandı. Biri 300 TL gönderdi.
Çocukların hesapları ele geçirilince zincirleme bir dolandırıcılık başlıyor yani.
Kesinlikle. Çünkü diğer çocuklar arkadaşım istiyor diyerek sorgulamadan güveniyor. Bu çok hızlı yayılan bir zincir oluyor.
Şimdi 3 altın kuraldan bahsetmek istiyorum. 1. Oyun içinde tanımadığınız kişilerle özel bilgi veya link paylaşmayın. 2. Çocuğunuz oyun oynuyorsa sohbet geçmişlerini ara ara birlikte kontrol edin. 3. Oyun hesabına iki aşamalı doğrulama, yani 2FA ekleyin.
Oyunlar eğlenceli ama unutmayın, dolandırıcılar da artık oyun oynuyor. Hem de çok tehlikeli bir oyun. Güvenli oyun sadece kalkanla değil, farkındalıkla olur. Çocuklarımızın dijital dostluklarını takip etmek zorundayız.
Dijital dünyada güvenli kalmanın sesi olmaya devam edecek. Görüşmek üzere.